İsmim Yavuz Dönmez, matematik öğretmeniyim. Ben K H K'lı bir öğretmenim. Son mahkemeyi beklemedim. Yunanistan'a geçmek zorunda kaldım. Aynı cevap verdiler ve şu anda dokuz yıl ceza aldılar. Milli Eğitim'de on yıla yakın öğretmenlik görevinde bulundum. Biz de burada siz de okulda sözleşme yapacağız. O günden sonra artık herkes gibi biz de öğretmen arasında bir yerimiz oldu. Bakan geldi, koruma yok, polis yok. Türkiye'deki gibi böyle hani çakarlı çakarlı arabalar yok. Ülkemizde olmayan iki şeyi yazardım. Cezaevinde bulunan mağdur, masum insanların tekrardan özgürlüklerine kavuşturması isterim. Bu benim duamdır.
Almanya Mainz'dan herkese merhaba. Bugünkü söyleşimizde Yavuz Dönmez Bey ile beraberiz. Yavuz Bey merhaba.
Merhabalar Ahmet Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Almanya'ya gelişiniz, burada işe başlayışınız, bunların hepsini konuşacağız ama öncesinde sizi bir tanımak istiyoruz. Yavuz Dönmez kimdir?
kırk yaşındayım, matematik öğretmeniyim. Çorum'da doğdum, Ispartalıyız. Muhafazakar bir ailenin ortanca çocuğuyum. Üç kardeşiz. Babam memur, annem e, ev hanımı. İlkokulu, ortaokulu, liseyi hepsini Çorum'da okudum. Daha sonra Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Matematik Öğretmenliği bölümünü okudum. dört yıl orada okuduktan sonra e, ilk görev yerim olan Hakkari'ye atandım. Okulun hiç ulaşımı yoktu. Sabah gidersen akşam gelmek zorundasın. E, kış günlerinde yollar kapalı olur zaten. Hakkari'deki okul bildiğimiz okullardan biraz farklıydı. Çünkü okulun güvenliğini askerler sağlıyordu. Durankaya bölgesinde, terör bölgesi. Önce Nizamiye'ye geçiyorsunuz, daha sonra okulun içine ulaşıyorsunuz. Okulun önünde bir tank vardı, iki tane uçak savar. Onların eşliğinde biz eğitimimize devam ettik. Yani askerliği kısa yaptım, öğretmen askerlik yaptım ama orada askerliğimi yaptım diyebilirim. Babamla böyle telefonda konuşurken babam, oğlum aman dikkat et, camın kenarlarında yatma, geceleyin ne olur ne olmaz bir havan falan gelebilir, dikkatli ol dedi öyle. Yani ilk görev yerim Hakkari'ydi. Güzel zaman geçirdik ama yani Hakkari'de. Daha sonra Ağrı'da çalıştım. Ağrı'da yedi yıl çalıştım. Güzel zaman geçirdik orada da. En son görev yerim de Amasya Sulova'ydı. Toplam milli eğitimde on yıla yakın e, öğretmenlik görevinde bulundum.
Peki Almanya'ya çıkışınızın hikayesi nasıl oldu?
Ben K H K'lı bir öğretmenim. Yani on yıl çalıştıktan sonra maalesef K H K ile çıkardılar. E, bu süreçte beni e, tutuklamadılar. Yani çok şükür açıktan yargılanıyordum. Karar mahkemesinden önce hakimle konuşurken son savunmanı yap dedi. Ben de normal, hani bizim bir suçumuz yok, biz bir şey yapmadık. Türkiye'nin her yanında vatanını milletini seven öğrenciler yetiştirdik biz. Tek gayemiz buydu dedim. Yavuz dedi, diğer grup arkadaşların da aynı cevap verdiler ve şu anda dokuz yıl ceza aldılar. Haberin olsun dedi. Ya tabii Allah rahmet etsin, yani o hakim de şimdi e, vefat etti, koronadan dolayı vefat etmiş. O bana bir aslında orada bir şifreydi. E, sana da dokuz yıl ceza vereceğim, haberin olsun demek istedi. Son mahkemeyi beklemedim. Yunanistan'a geçmek zorunda kaldım. Ki dediğim gibi de oldu. dokuz yılda ceza verdiler. İyi ki de çıkmışım.
Yunanistan'dan sonra
kırk beş gün kaldıktan sonra ilk başta Hollanda'ya geçtim. Hollanda'dan sonra eşimle konuştum. Yani nereye gitmek istersin? Seçimimizi Almanya'dan yana kullanmış olduk. Almanya'ya geldim ilk başta. Yabancıların toplandığı kamp denen yer var. Bir dört buçuk aya yakın e, orada kaldım. Tabii garip bir süreçti. Yani Yunanistan'a geçerken de yanımızda bir sırt çantasıyla geçtik. Yunanistan'dan buraya gelirken de yanımda bir sırt çantası vardı. Kampta ilk gün eşyamız olmadığı için bize ikinci el eşya dağıttılar. Ona çok sevmiştim mesela. Yani ikinci el eşyaya insan sevinir mi? Cidden sevindim yani. Hani günlüğüme yazmışım, onu unutamıyorum yani. İlk gün bize kıyafetler verdiler ve ona sevindiğimi unutamıyorum. Kampa gider gitmez çalışmaya başladım. Yani orada vakit bol, aile yok, aile Türkiye'de. E ne yapacaksın? Orada okul gördüm bir tane. E, yabancıların gitmiş olduğu bir okul. Bir de e, kindergarten, anaokul, ana sınıf vardı. Orada sosyalciyle konuştum. Ya ben öğretmenim dedim. E, burada aslında bu işi yapabilirim ben. Onun da çok hoşuna gitti. Para da verdiler. Saatliğine bir euro para kazanarak e, kampta öğretmenliğe başlamış oldum. Yaklaşık bir dört ay falan orada öğretmenlik yaptım. Tam bir öğretmenlik belki olmasa da ana sınıfında öğretmenlerin yanında yardımcı oldum.
öğretmenliğe giden o mesleki kariyerinizden bahsedebilir misiniz?
Almanya'da oturum aldıktan sonra artık dil sınavlarını geçmen gerekiyor. Beni B bir kursuna devlet gönderdi. Almancayı kolay öğrenemedim. Kursla olacak bir şey değil diye düşündüm ve dışarıdaki o sivil toplum örgütlerine gittim. Yardım kuruluşlarına gittim. Ya dedim ben öğretmenim. Bana bir partner ayarlayın. Ben burada görevimi yapmak istiyorum. Ama dil konusunda zorlanıyorum. Bir tane Matias diye bir arkadaş buldular. Çok genç bir arkadaş böyle sağ olsun. Hala daha onunla biz görüşüyoruz. Bana her hafta ders anlattı. Beraber konuştuk. Köyümüzde bir avukat vardı. Onunla tanıştık. O bana yardım etti bayağı hani dil konusunda. Haftada iki gün onun evine gidiyordum. O bize ders anlatıyordu. Ben dedim ya artık okula başlayabilirim ben artık yani. Yine o arkadaşlara söyledim. Ben dedim bir okulla tanıştırın. Ben okul dedim çalışayım. Sağ olsunlar bir okulla irtibat kurdular. Ücretsiz ama burada Ehrenamt deniyor. Gönüllü olarak okulda göreve başladım. İş bulma kurumundaki memurum dedi ki artık yeter. Senin artık yeni işe başlaman lazım. Burada da öğretmen olmak zor. Biz senin dedi otobüs şoförü olmanı istiyoruz. Ben onunla konuştum. Ben öğretmenim, ben öğretmenlik yapmak istiyorum dedim. Hayır dedi kesinlikle olmaz. Burada sen öğretmenlik yapamazsın. Otobüs şoförüne Almanya'da çok ihtiyaç var veyahut da işte tramvay şoförü de olabilirsin dedi. Hatta benim bütün motivasyon gitti. Türkiye'de o kadar emek vermişiz, bir şeyler yapmışız, buraya geldik. Daha sonra okulda müdürle konuştum mesela. Artık dedim ben devam edemeyeceğim. Gönüllü çalışıyordum ama ben dedim memurum buna izin vermedi. Beni yeni bir hani meslek yapmamı istedi. Müdürümüz bayan. Aslında çok iyi bir insan, Frau Transman. Dedi ki hayır dedi Erdönmez, bizim size ihtiyacımız var. Siz bizim için büyük bir şanssınız zaten. Biz dedi burada sizde okulda Vertrag yapacağız, sözleşme yapacağız. E, siz de artık bundan sonra Job Center'lı iş bulma kurumlu değilsiniz. Bugünden sonra onları arayabilirsiniz. O gün benim için cidden çok önemli bir gündü. Yani tekrardan motivasyonumu sağladım. O günden sonra artık herkes gibi biz de öğretmen arasında bir yerimiz oldu. Bir masa verdiler. Bir sınıfımız oldu. Öğrencilerle ders anlatmaya başladık. Yani eski günler aynı şekilde devam etti. Otobüs şoförü değilim şu anda.
Guten Morgen.
Peki Yavuz Hocam, Almanya'nın eğitim sistemiyle Türkiye'ye böyle kısaca mukayese edebilir misiniz?
Yani Almanya'da eğitim sistemi oturmuş bir sistem var. Ben on yıl öğretmenlik yaptım Türkiye'de. Hemen hemen her yıl sistem değişiyordu. Ya burada çocuklar sosyal aktivite yapabiliyor burada. Okuldan sonra isteyen voleyboluna, isteyen basketboluna, isteyen müziğine, isteyen dışarıda gezebiliyor. Ama Türkiye'de yok L G S'si, yok S B S'si. Yani sürekli bir sınav, sürekli bir sınav, sürekli bir sıkıntı, stres. Türkiye'deyken biz öğretmen odaklı bir eğitim yapıyorduk. Yani öğretmen tahtada ders anlatır, öğrenciler dinler, defterini, kitabını yazar. Burada öyle bir şey yok. Burada öğrenci merkezli bir eğitim sistemi var. Öğretmen sadece rehberlik yapıyor öğrencilere. Nasıl öğreneceğini birkaç örnekle anlattıktan sonra öğrencinin onu devam ettirmesi gerekiyor. Öğretmen bir ders boyunca tahtada problem çözmüyor. Çocuklar altıncı yedinci sınıftan itibaren meslek seçimine başlıyorlar. Sınavla değil, çocuğun isteğine göre. Çocuk doktor olmak istiyorsa ona göre bir okula gidiyor. Okumak istemiyorum ben. Sanayide çalışmak istiyorum. Ona göre çocuk burada Ausbildung yapıyor. Ausbildung sistem var. Yani dünyadaki e, en iyi eğitim sistemlerinden bir tanesini Almanya oluşturmuş durumda.
Peki burada da atanamayan öğretmen var mı?
Kendi ihtiyaçlarına göre öğretmen yetiştiriyorlar. Atanamayan öğretmen yok. Bilakis Almanya'da çok ciddi bir öğretmen açığı var.
Ya şimdi buradan şu çıkıyor, doktorlar mesleklerini yapmak için buralara geliyorlar.
Evet, maalesef, maalesef.
Yani eğer öyle bir durum varsa atanamayan öğretmenler de buralarda öğretmenlik yapma şansı oluyor. Görebildiğimiz kadar sizden örnek olarak buralara gelip öğretmenlik yapabilirler.
Yani tavsiye ederim. Yani gelmek biraz tabii meşakkat diye. Ama neden olmasın? Yani hani ciddi manada e, buranın doktor, hemşire, öğretmen açığı var. Hem maddi şartlar da güzel. Türkiye'ye nazaran öğretmene değer veriyorlar.
Türkiye'de şu an öğretmenlerin en büyük problemi çocukların dersi dinlememeleri, velilerin de sıkıntısı çocukların okuldan çok fazla istifade edememeleri. Ya burada öğrenciler nasıl?
Burada öğrenci dersi dinlemek zorunda. Ödül sistem var, ceza sistem var. Çok ağır bir ders programları olmadığı için dersin içerisinde kendileri aktif olduğu için gayet güzel bir şekilde dersini dinliyorlar. Veliler de bu durumdan memnun. Evet.
Yavuz Hocam, burada bir öğretmenin kazancıyla, maaşıyla bir doktorun kazancının arasında yani nasıl bir denge var?
Öğretmenin aldığı maaşla doktorun aldığı maaş arasında çok böyle bir uçurum yok. Tabii ki doktor daha fazla alıyordur. Maksimum yüzde otuz daha fazlası var. Kesinlikle yüzde yüz, yüzde iki yüz öyle bir fark yok yani. Öğretmen de burada öğretmenlik maaşıyla ailesini yılda bir kez, iki kez tatile, başka ülkeye götürebiliyor. Ben Türkiye'de eşimle beraber çalışıyordum. Maalesef böyle bir imkanımız bizim olmadı.
Türkiye'de insanların meslekleri toplum içerisinde bir sınıf farklılığı oluşturuyor. Burada mesela Almanlarda da bu durum var mı?
Burada çalışmak esastır. İster çöpçü ol, ister temizlikçi ol. Eğer vergini veriyorsan, eğer devletten yardım almıyorsan burada üstünsün. Yok sen doktorsun, sen öğretmensin, sen hakimsin, savcısın. Kesinlikle öyle bir sınıflandırma yok. Öğretmen olduktan sonra beni okulla tanıştıran e, dernek şöyle bir teklifte bulundu ya, bizim bakanla bir toplantımız var, sen de o toplantıya gelir misin? Türkiye'den geliş hikayeni anlatırsın falan dedi. Ben de kabul ettim. Yani bakan deyince böyle gözümde bizim Türkiye'deki bakanlar gibi gördüm. Yanında böyle hani dünya kadar koruması olacak, arabalar olacak, şu olacak, bu olacak. Bakan geldi, koruma yok, polis yok. Makam aracı desen basit bir araç. Yani Türkiye'deki böyle hani çakarlı çakarlı arabalar yok, bir şey yok. İnsanlardan bir insan gibi dışarıda dolaşıyor. Ya burada da en güzel örneği bakacak olursan Merkel. Ya Merkel'e bak, örneğini direkt e, insan alabilir yani. Merkel burada Alman toplumunun aynasıdır diyebiliriz.
Almanya'da genel yaşam bu şekilde olduğu için Merkel bu yaşamın içerisinde
Evet, normal normal mütevazi bir kendi evinde yaşıyor. Aynı kıyafetlerini giyiyor. Bizim Türkiye'dekiler yani bir bırakın bakanı, milletvekili bile giderken yani böyle en güzel uçağın en güzel yerinden alır. Hatta adamlar özel jetlerle giderler. Bunlar normal ekonomi sınıfından gidiyorlar. Devletin işleri için olsa bile yani. Mütevazi bir hayatları var. Kaybedilince değeri anlaşılan çok güzel iki e, olgu. Türkiye'deyken belki çok farkında değildik ama özgürlüğümüz elimizden alınınca ve adalet ortadan kalkınca bunların değerini anladık. Şu anda bunu haykırmak isterim.
gördüğüm kadarıyla buradaki insanların en büyük bariyerleri dil olmuş. Peki dili öğrenirken en çok hoşunuza giden ve hoşunuza gitmeyen birer kelime söyleyebilir misiniz?
En çok sevdiğim kelime doch. Doch olumsuz bir soruya e, olumlu cevap verirken kullanılıyor. Mesela beni sevmiyor musun? Türkçe'de ne cevap verilir? Hayır, seviyorum. Ama burada tek kelime doch. En sevmediğim cümle de aber. Aba'nın da bir hikayesi var bende. Yani e, buraya ilk geldim, kursa gidiyorum. Arkadaşlar kendi aralarında konuşuyorlar, kurstaki arkadaşlar. İşte Suriye'den gelmiş, Afganistan'dan gelmiş. Onlar beş altı yıl olmuş geleli ve e, güzel de konuşabiliyorlar. Onlar konuşurken ben de ara sıra böyle konuşmak istedim. Ama konuşurken sürekli e, aba, aba. Aba demek ama anlamında. Oradan bir tanesi dedi ya Yavuz dedi sürekli sen aba, aba, ne bu aba dedi ya, artık yeter dedi ya böyle. Onu da hiç sevmiyorum artık, burasını çok fazla kullanmıyorum artık. Aba kelimesini kullanmıyorum. <laughs>
Türkiye'den bakınca belki biraz da gurbetçilerin oluşturduğu bir intiba olabilir. Almanlar sanki böyle üstten bakan enanetli insanlar, biraz soğuk insanlar gibi. Gerçekte böyle mi Almanlar? Almanlar nasıl insanlar?
Yani kesinlikle öyle değil. Böyle alçak gönüllü insanlar, mütevazi insanlar ama onlara kendimizi tanıtma fırsatını verdikten sonra bu şekilde oluyorlar. Yani dışarıdan görünüşleri biraz böyle ciddi bir duruşları var. Kendilerini hemen açmazlar ama siz tanıdıktan sonra da sizden biri gibi olurlar yani. Bizim tanıdığımız insanlar o şekilde. Çok samimi olduğum şu anda üç tane Alman dostum var. Bir tanesi vefat etti, dörttü, üçe indi. Ve okuldaki arkadaşlarım var.
Ve gayet onlarla samimi ilişkilerimiz var. Böyle hani araya bir duvar koymuyorlar. Aksine bizi kabul ediyor ama onlara bir şans vermemiz lazım. Bizi tanımalar lazım. Bizi tanıdıktan sonra kesinlikle ön yargıları yok.
Aslında entegrasyona karşı olup birbirimizi tanımayla alakalı araya bariyer, bariyerler koyduğumuzdan dolayı karşı tarafta da öyle uzakta durma oluyor.
Evet, aynen. Aynen öyle. Yani burada
Bunu bir soğukluk olarak algılıyoruz.
kesinlikle. Yani şimdi biz burada Almanya'da milyonlarca yabancı ülkeden gelen mülteciler var. Türk Türk markete gidiyor. Türk Türk kasabına gidiyor. Türk'ün arkadaşı Türk. Yani onlarla kendilerini tanıtma fırsatını vermemişler zaten. Maalesef hani tüm dünyada olduğu gibi İslamiyet'e karşı bir ön yargıları var. Bu da onların bakış açılarından kaynaklanmıyor. Biz e, gerektiği gibi İslam'ı temsil edemediğimiz için, biz gerektiği gibi kendimizi tanıtamadığımız için böyle bir düşünceye sahipler. Üst komşumuz vardı Svetlana, evde yalnız kalıyordu. Yaşı da böyle kırk elli yaşlarında. Muhabbetimiz ilerleyince belli bir süre geçtikten sonra ya dedi, siz dedi Müslüman olamazsınız dedi. Biliyor yani Müslüman olduğumuz zaman kafasında artık nasıl bir Müslümanlık olgusu varsa, yanlış bir şey varsa bizde farklı bir şey gördü. Kanser hastasıydı. Yani vefat etmeye yakın böyle. Bir gün geldi, biraz dedi şu sizin kitabınızdan oku bakalım dedi. Ama sesli okuyacaksın dedi. Yani ben ilahiyatçı değilim ama ya okudum, onun da hoşuna gitmişti böyle. Vefat etti şimdi. Kafasındaki umarım hani o olumsuz olgular gitmiştir, tamamlanmıştır. Yani bizim kendimizi bir şekilde daha güzel ifade etmemiz gerekiyor, buna inanıyorum. Ben köyde oturuyorum. Bunun da avantajını görüyorum. Yani insanlarla tanışma fırsatımız oldu. İnsanların evlerine gittik. Onlar bizim evlerimize geldi. Yani kesinlikle öyle bir yukarıdan bakan insan değiller.
Bir göç yaptınız. Peki bu göçün de içinde olduğu hayat size ne öğretti?
İnsanlara bakış açımı değiştirdi. İnsanların dininin, ırkının, düşüncesinin, cinsiyetinin ne olduğunu umursamadan sadece insan olduğu için değer vermeyi öğretti. Türkiye'de olsaydım bunu anlamazdım. Türkiye'de bir sürü arkadaşlarımız vardı. Ama hep bir mezhepçilik, bunun görüşü bu, bunun siyasi görüşü bu. Burada öyle bir şey yok. Burada onu öğrendik.
Peki burada politikaya karşı, yani partilere karşı böyle taraftar gibi, yani spor taraftarı gibi veya bir din gibi bir ilgi yok değil mi?
Hayır hayır, kesinlikle yok. Nein, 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 kesinlikle, kesinlikle öyle bir şey yok. Seçim günü gelir. Seçimden belki birkaç gün önce şöyle bir kendi aralarında konuşurlar. Nereye vereceğiz, ne yapacağız? Giderler, oyunu kullanırlar, biter. Arabaların gezmesi, bangır bangır bağırması, yani futbol takımı tutar gibi takım tutması, burada öyle bir şey yok. Bir bakan yolsuzluk yapmış, bir e, milletvekili adam kayırmış, e, şu kadar para almışlar. Burada da öyle şeyleri duyamazsınız.
Sevdiğim bir soru, herkese soruyorum, size de soracağım. Herkesin duyabileceği yerden seslenme imkanınız olsaydı, herkesin gördüğü bir yere veya bir şey yazma imkanınız olsaydı, ne söylerdiniz veya ne yazardınız?
Evet, ya güzel bir soru.
Maalesef yani ülkemizde olmayan, yani kendi ana vatanımızda olmayan iki şeyi yazardım. Özgürlük ve adalet. Bunlar kaybedilince e, değeri anlaşılan çok güzel iki e, olgu. Türkiye'deyken belki çok farkında değildik ama özgürlüğümüz elimizden alınınca ve adalet ortadan kalkınca bunların değerini anladık. Şu anda bunu haykırmak isterim. Bütün dünyada, sadece bizim için değil, bütün dünyada neresi olursa olsun özgürlük ve adalet.
Türkiye'de en çok neyi özlüyorsunuz?
Özlediğimiz tabii ki çok şey var ama en fazla özlediğim abimle olan muhabbetimi özlüyorum. Ben K H K ile ihraç olduktan sonra maalesef onu da hiçbir gerek göstermeden ihraç ettiler. İhraç olmak için birinci derece yakınlarınızdan birinin ihraç olması yeterliydi. Bana gönül koydu. Ya bu senin yüzünden oldu dedi. Ben normalde e, ihraç olmayacaktım. Senin yüzünden ihraç oldum dedi. Ve ondan sonra benimle bir daha konuşmadı. Yani aradan altı yıl geçti. Şu anda göreve başladı. altı yıl aradan geçtikten sonra bir özür dilediler. Ama bizim muhabbetimiz düzelmedi. O hala o küskünlüğüne, kırgınlığına devam ediyor. Ya benim abim, canım ciğerim. Hala ona saygımı, sevgimi korurum. Ya ben onu aramak isterim, görüşmek isterim. Ama muhabbetimiz maalesef e, o muhabbetimizi özlüyorum.
Peki geldiğinizde hiç pişman oldunuz mu?
Geldiğime hiç pişman olmadım. Neden pişman olayım ki? Yani buraya geldim, ailem yanımda, çocuklarım yanımda. Çok güzel eğitim alıyorlar. İşimi buldum. Zor zamanlar geçirdik ama ilk günden itibaren pişman olduğum bir dakika bile yoktur yani.
Sizin için şartlar düzelirse Türkiye'ye dönmek ister misiniz?
Türkiye'ye temelli dönmek istemem. Tekrardan göreve döndürseler bile bu yargılamalar falan bitse o zaman tatile gitmek isterim. Dönmek isterim ama tatilimi orada yapmak isterim. Annem babamın, kardeşlerimin yanına giderim. Eski görev yerimdeki arkadaşlarıma giderim ama temelli bir şekilde dönmek istemiyorum. Zor günümüzde bu insanlar bize yardım etti. Bize emek verdiler. Ben onları artık bırakmak istemiyorum yani.
Peki Türkiye size o kadar emek verdi. Onu da göz önünde bulundurduğunuz vakit.
Ya şimdi artısına eksisine bakıyorum, bir teraziye koyuyorum. Emek verdi ama verdiği emeği bir çırpıda harcadı. Özgürlüğümüzü elimizden aldı. İşimizi elimizden aldı. Ekmeğimizi elimizden aldı. Bizi açlığa mahkum etti. Bu bir özürle geçecek, bir tazminatla geçecek bir şey değil.
Türk insanına karşı kırgın mısınız?
Kesinlikle değilim. Türk insanı, yani bunu gururla söylüyorum. Yani, yani milliyetçiliği çok sevmiyorum ama Türk milleti cömert insandır. Türk milleti duygusal insandır. Ya bu zaman diliminde bizi yanlış anladılar. Ya onlara da hak veriyorum. Yani her, her gün aynı haber kaynaklarını dinliyorlar. Aynı insanları dinliyorlar. Ya kırgın değilim. Zamanı gelecek onlar da bizi anlayacaklar. Bizi belki şikayet eden komşularımız gün gelecek ya biz yanlış yapmışız diyecekler. Komşum beni bir bavul parayla yurt dışına çıkıyor diye şikayet etmişti. <laughs> Onu e, Hatırladım şimdi yani. Ama ben onlardan herhangi bir şekilde şikayetçi olmayacağım yani.
Keyifli bir sohbetti. Yavuz Bey, son olarak ne demek istersiniz?
Türkiye'de yani benim gibi K H K'lı olan yüz binlerce arkadaşlarım var, öğretmenlerim var. Yani Suluova'da, Amasya'da, Türkiye'nin neresinde olursa olsun dünya kadar insan var. Ya bu insanların artık seslerinin duyulmasını, bu insanların görevlerine iade edilmesini e, isterim. O askeri öğrenciler, erler cezaevinde altı yıldır yatıyorlar. Yani suçsuz yere. Yani inşallah bu insanlar da en kısa sürede özgürlüklerine kavuşurlar ve cezaevinde e, bulunan e, mağdur, masum insanların tekrardan özgürlüklerine kavuşturması isterim. Bu benim duamdır.